Giresun'da şu sıralar Ramazan'ın vazgeçilmezi fındık helvası yapma telaşı var. Damak çatlatan helva bakın nasıl yapılıyor.
Fındık ve dutun mükemmel buluşması. Fındık yağını veriyor, dutsa şekerini. Ortaya dövülerek macun kıvamına getiren dillere destan bir tatlı çıkıyor. Bu lezzetin adı fındık helvası.
Tamamen doğal yani hani şeker varmış, şu varmış, bu varmış. Şeker olayı ne şurup falan olayı yok, fruktoz şurubu yok. Tamamen doğal pudra şekeri kullanıldığı için yani rahatlıkla yiyebilirler.
Helvanın tadını veren Giresun'un dünyaca ünlü yağlı ve tombul kavrulmuş fındığı.
Olmuş. Evet, biz kendimiz özel kavurtturuyoruz. Fırınlarda, tavalarda özel kavurtturuyoruz. Lezzeti de bambaşkadır.
Her şekilde yenebilen, sade, ekmekle, can sıkıntısı, çerez niyetine de yenilebiliyor. Enerji kaynağı.
Fındık helvasının yapımı oldukça zahmetli. Özel yapılmış dibek gerekiyor.
Ya ceviz ağacı olacak ya da çınar ağacı olacak. Çünkü kıymık vermemesi lazım.
Fındık ve dut dibeğin içinde saatlerce dövülüyor.
Dünyanın en iyi fındığı olmasa bile lezzetini de oradan alıyor. Artı bizim Şebinkarahisar'ımızın havasını da teneffüs ettiği için tabii ki bambaşka bir lezzet katıyor. İyice ezdikten sonra fındığın yağı çıkıyor.
Yağı çıkan karışımın içine kıvam katması için bir miktar pudra şekeri katılıyor. Ve lezzetli fındık helvası hazır hale geliyor. Helvanın en önemli özelliği tok tutması. Bu sebeple Giresun'da Ramazan sofralarının vazgeçilmezi.